Hafriyat işlemlerimiz birazdan başlıyor. Bunlar faal değil abi. Belediyeden şeylerimizle hem buraya yol açılıyor hem de altyapıyı döşettireceğiz. Elektrik oradan, su oradan. Ersin Demircan, Küçük Söğütlü. Kamyonlar arka arkaya gelecek abi işte. Malzemeydi, oydu buydu. Devam devam.
Siz akıllı. Ben tam enayi. Sakarya Söğütlü bölgesinde 408 metrekare bir arsam vardı. Bu arsaya eşimle beraber ev yaptırmak için gerekli müteahhit arayışına giriştim. Ondan sonra akabinde Armut uygulamasından buraya teklif veren firmalarla görüşmek için bana dönüş oluyor. Armut uygulamasını kullanarak oradan gelen tekliflerde bu Kartepe bölgesindeki bana bir teklifte bulundu. Bu yere ben müteahhitlik yapabilirim. Buraya ilgili size her türlü yardımcı olabilirim teklifinde bulundu. Öncesinde bir ön protokol bir sözleşmesi attı. Ön protokol sözleşmesindeki bir inceledik. Ondan sonra biz dedik ki bizim isteklerimiz de bunlar. Hani bu bizim evle ilgili, kendi evimizle ilgili bizim isteklerimiz de bunlar. Ondan sonra akabinde bu istekleri doğrultusunda bize yeni bir sözle revize ederek kendi sözleşmesiyle beraber bir sözleşme attı. Sonrasında kendisi bizim arazimize giderek yerle ilgili komple yeri böyle şovunu yaptı. Ne anlamda şov? Yeri düzleme yaptı. Ondan sonra işte mıcırını döktürdü. O kanalını kazdı. Kanalı kazdıktan sonra akabinde benden dedi ki burayla ilgili abi dedi işte 250 bin lira bir para atar mısın dedi. Dedim ne parası bu dedim. Ondan sonra dedi ki abi işte yerle ilgili kanalizasyondur, odur, altyapı çalışmalarıyla ilgili bir harcadığımız para var ve ustalara verdiğimiz para dedi. Tamam dedik biz. Biz karşı tarafa güvendik ve parayı gönderdik. Ben 250 bin TL'yi gönderdikten sonra ben bu kişiyi aradım. Dedim ki böyle böyle benle geldin. Bir sonuçta bir sözleşme attık dedim. Bu sözleşmeye gel bir noter huzurunda bir şey yatıralım dedim.
Abi dedi tamam dedi, geleceğim dedi. Biz biraz oyalama işine girdi. Ki aradı haftasında yani. Dedi ki abi dedi ben dedi işte demire, çimentoya zam gelecek. Bununla ilgili bana para gönderir misiniz diye bayağı bir sıkıştırdı bizi. Sonrasında sıkıştırdıktan sonra bize dedi ki abi dedi işte demir alacağım, çimento alacağım, bir 250 bin daha gönderir misin dedi. Bize bayağı bir şey yaptı, sıkıştırdı. Hadi dedik hadi sonuçta her gün her geçen gün malzemeye zam geliyor. Biz de peyderpey 250 daha gönderdik. Sonra dedi ki abi dedi benim dedi ekip dedi kalıp ustaları dedi ekipleri dedi başlayacak dedi. Yani binanıza başlayacağız dedi. Bir 250 bin daha gönderir misiniz dedi. Bir 250 daha gönderdim. Akabinde toplamda bir 750 göndermiş oldum. Sonrasında dedi ki abi dedi işte şey dedi kalebudur ve fayans alacağım dedi. Bir dedi onunla ilgili ön kapara anlamında bir 70 bin lira daha gönderir misiniz dedi. Biz tamamen bu insana güvendik ve bu dediğim gibi toplamda 820 TL gibi bir para rakamda bir para gönderdik bu şahsa. Evet, Sakarya Söğütlü bölgesindeki belediyeyi aradım. Bizim arsamızla ilgili bir şeyler var mı? Hiç başvurusu yapılmamış. Yani bu adam hiçbir şey yapmadı halde ben bunu aradım. Dedim ki ya sen dedim başvuru yapmadın. Bu dedim benim arsamla ilgili hiçbir şey yok ortada dedim. Ondan sonra peşine akabinde beni ustasıyla arattırıyor. Diyor ki abi diyor ben diyor kalıp ustalarını getirdim bir 50 bin daha para at. Dedim kardeşim ben bu saatten sonra dedim 820 bin lirayı sana gönderdim. Bu saatten sonra dedim sana dedim hiçbir şekilde dedim para göndermem dedim. Yani bu bir şekilde sen bu binayı artık şeyini ya bitir dedim. Yani bu parayla dedim ustana paranı mı veriyorsun? Kim veriyorsan ver. Ondan sonra öyledir böyledir. Ben orada anladım. Ben en son bunu aradım. Dedim ki kardeşim bak dedim ben seninle iş yapmıyorum dedim. Sen zaten dedim sözleşme dedim yapmadın. Yok çimonta yatırdım, demir yatırdım tarzı olaylara girdin dedim. Sen dedim benim de zaten sözleşmeye bile imza atmadın. Ben seninle bu geçen bir hafta öncesinde de bir buçuk hafta öncesinde de ben komple bununla ilgili bütün şeyimi feshettim. Ondan sonra kendisine anlattım. Sonrasında dedim ki benim dedim sen faturan neyse dedim yani yaptığım masraflar neyse dedim onları dedim bana at. Ondan sonra faturanı ben göreyim neler yaptığım masraf. Akabinde benim yatırdığım 820 bin liranın senin faturaları kestikten sonraki akabindeki parayı bana dedim bana gönder dedim. Ben dedim artık sen dedim iş yapmayacağım dedim. Ondan sonra bu şahıs benim telefonlarımı engelledi. Benim hiçbir şekilde telefonlarıma cevap etmiyor. Beni şu anda yani bu bir aylık bu süreç zarfında bu Eylül ayı içerisindeki şeyde beni şu anda mağdur etti. Benim çoluk çocuğumun rızkımı, benim kıt kanağa geçinmemi sağladığım paralarla ben bu şahsa güvenerek bu paraları gönderdim. O yüzden şu anda bu adama ulaşamıyorum. Ben gerekli mercilere, savcıya, gerekli yerlere başvurumu yaptım. Şu anda emniyet müdürüyle görüşme yapacağım. Hatta bugün de Kocaeli Başsavcısıyla direkt görüşme talebinde bulunacağım. Kendisiyle bu mağduriyetimin ben bir şekilde Cumhuriyet Başsavcısına, gerekli mercileri, emniyete ben yardımlarını istiyorum. Sonuçta bir mağduriyet durumum var.
Armut.com.tr üzerinden bana ulaşıldı. Bu adamın çok değişik taktikleri var. Şimdi benim face'imde bayağı iyi incelemiş. Ben aileme düşkün, çocuklarıma düşkün biriyim. Bu da dolandırıcı, iyi bir dolandırıcı olduğundan bana ilk kontakta ailesinin resmini yolladı. Kendisinin, karısının ve iki tane kızının. Beni zaten oradan vurdu. Arkadan beni ofisine davet etti. Ofisiye gittiğimiz yerde karısının organizasyon şirketiydi. Diğer arkadaşımın bahsettiği gibi. Bunlar dediğim gibi nitelikli dolandırıcı olduklarından burada avlarını önce karşılıyorlar. Hatta bana abi işte karnın aç mı sana döner ısmarlayayım falan filan dedi. Bize bir de döner ısmarladı. Ben toplam 140 bin lira dolandırıldım. Yani 140 bin liraya bir döner ısmarladı, öyle diyelim. Şimdi arkadan ben dolandırılımı anladıktan sonra savcılığa, Kocaeli savcılığına başvurdum.
Sözleşmeyi yaptık ve fiyatı gönderdikten sonra 60.000 TL'yi kendisiyle ara ara iletişime geçerek ne yaptığını kendisine sormaya başladım. Neden hala inşaatımın başlamadığını kendisine sorduğumda, abi hastayım, korona oldum, yatıyorum, hastanedeyim ve benzeri olaylarla bizi oyaladı. O dönem benim daha doğrusu babamın kalp rahatsızlığından dolayı bir ilgilenemediğim, yani olayı takip edemediğim bir süre olmuştu. Bu süreyi de kendisi adına çok iyi değerlendirdi. Ve sonrasında tekrardan babam iyileşince, iletişime geçtiğimde abi halledeceğiz, işte İKAB'a başvuracağız, diğer yasal evraklarına başvuracağız, haritacı gelecek diye oyalamaya başladı. Fakat bunun sonunu bir türlü getiremedik.
Dekontların hepsi burada. 4 tane dekontum var benim burada. 4 tane dekontu bu şekilde 4 taksit halinde 250, 250, 250 ve 70 TL olmak üzere gönderdiğim dekontların hepsi burada. Benim paramla, bir de benim paramla gönderdiği kişilerin dekontları da 18 kişiye benim paramla gönderdiği dekontların hepsi de şurada. Bunların hepsi de burada.